Bugün size projemizden bahsedeceğim. Hakan Hoca'nın grubu G iki grubu olarak İbrahim Kılıcel, Ahmet Gökök'ten, Melih Ziya Turgut ben. E, projemiz sesin doğrultusunu bulmaya yöneliktir. E, yaklaşalım biraz. üç mikrofonumuz mevcut. Üç, e, mikrofonlarımız eşkenar üçgen şeklinde dizilimli ve referansımız ağırlık noktası olacak şekilde yapıldı. E, literatüre baktığımızda her yapılan projelerde dört mikrofon kullanılıyor. Biz özgünlük açısından dördüncü mikrofonu çıkararak ağırlık merkezine referans aldık. E, ultrasonik sistemimiz mevcut burada. E, ses çıkarmayan ama varlığı olan e, varlığını tespit edebilmemizi sağlıyor. Kameramız ve ultrasonik sensörümüz mevcut. E, G U I'yi da az önce biraz sonra göstereceğiz onları. Akustik sistemimiz burada mevcut. Servomuz yüz seksen derece olduğu için dişli, e, dişli muhabbetiyle ikiye bir oranında e, üç yüz altmış dönme sağlıyoruz. E, kartlarımız orada. P C B'lerimiz mevcut. P C B'ler bizim çizimimiz. E, bunlar mikrofonlarımızın girdiği devreler. Çıktısında Schmitt çıktısı mevcut. E, sıfır bir olarak çıktı veriyor. Ses algılandıysa düşen kenar e, çıktısı oluyor. Şimdi G U I'ye gelebiliriz. E, G U I'yi de biz tasarladık. E, Python kullanarak. Bizim kamera görüntümüz, ultrasonik radarımız ve akustik radarımız. Şimdi birkaç deneme yapalım. Önce bir ultrasoniği deneyelim. Ultrasoniğe engel yapacağım şu an. Engel olduğunda kırmızı yakıyoruz ve mesafe açı bilgisi veriyor bize. Tamam, şimdi akustiği deneyelim. Evet, açımızı bize verdi. Şimdi bir başka yerden deneyelim açıyı. Bir saniye. Evet. Projemiz bu şekildedir.
Lazerimizi de işaretliyor.
Evet, lazerimiz hedef, hedefe döndüğünü işaretleme yapıyor. Bu şekilde. Onun haricinde bir işaretleme yapmıyor. Teşekkürler.